Güzel. Tamam. İki taneymiş cevabımız. Cevabımız. Mutlu oluyor değil mi çözünce? Cevabımız. Evet. Vallahi soru çözünce doğru yapmak mutluluk getiriyor. Yemin ediyorum bakın matematiğin size etkilerinden bir tanesi. Matematik size endorfin salgılatıyor. Soru bankasında doğru soru çözünce şey olmuyor musunuz? Böyle bir kubarmıyor musunuz böyle? <laughs> Come on, tabii ki ben yapacağım. Bu da güzel bir şey aslında. İnsan başardığını görmek istiyor. Biz zaten Ö S Y M'yi zor sınavlar yaptıktan sonra ne diye eleştiriyoruz? Zor sınavda sıralar çocukları. Öğrencileri, çocukları da çok şey oluyor böyle. Çocukları diyorum, beni böyle otuz sekiz yaşında bir abi de izliyor böyle. Bünyamin'miş adı, böyle izliyor beni. Yani öğrencileri zor sınavlar da sıralar ama öğrenci sınavdan çıktıktan sonra yaptım demek istiyor ya. Yani yirmi netle beş bininci olmak istemiyor. otuz sekiz netle beş bininci olmak istiyor. İşte e, ölçme değerlendirme aslında bunun için var. Öğrenci psikolojisini de doğru bir şekilde yansıtır ölçme değerlendirmeyi düzgün yaparsanız ama yani e, ölçme değerlendirme çoğu zaman ülkemizdeki sınavlarda e, maalesef düzgün yapılmıyor. Aslında çoğu zaman düzgün yapılmıyor da bir haksız bir eleştiri olur. Genelde Ö S Y M e, fena sınavlar yapmıyor. Bazen bocalıyor işte. yirmi birde bocaladı, yirmi dörtte bocaladı. yirmi beşte yine eski haline alır arkadaşlar. Bir arada böyle bir arızaya geçiyor Ö S Y M. Şimdi